Arkadaşlarım selamlar, bugün yeni bir gün. Saatlerimiz şu anda yedi oldu. <laughs> Maalesef ki ben daha yeni başlatıyorum bu bugünkü videomu. Geçen günlerde de söyledim. Hakan bu hafta gececi olduğu için benim de günüm geç başlıyor. Mutfağımı falan yeni toparladım arkadaşlar. Akşam yemeğimi yedim. Hakan'la kahvaltı yapıyoruz. Sonrasında o gidiyor tabii ki. Tam gitmeye başlayacağız sırada zaten benim temizlik işlerim, işte süpürmedir, silmedir, bunlar başlıyor. Sonrasında da Hakan'ı yolcu ediyorum. Zaten saatlerimiz üç, üç buçuk falan oluyor. Bilgisayarda işler derken saat beş altı oluyor. Ve gün nasıl bitiyor gerçekten anlamıyorum. Şöyle mutfağımı güzelce toparladım arkadaşlar. Her şeyimi, her yere. Sonrasında dedim hemen bir vlog başlatayım. Duşumu aldım güzelce. Saçlarım falan şu anda taranık ve temiz. Duşumu alıp rahatladım. Saçlarım falan da şu anda gayet temiz ve yeni taradım. Gayet de düzgün. Bugün teyzemle annem geldi arkadaşlar. Kahve falan içtik birlikte. Onun dışında başka bir şey yaptın mı dersen hayır, yapmadım. Hakan evde olmadığı için akşam yemeği falan da yapmıyorum hatta. <laughs> Hemen aperatif bir şeyler yiyorum. Dün köfte yapmıştım buzluktan köfteyle. E, buzluktan köfte çıkardım, çorba yapmıştım biliyorsunuz sizle birlikte. Köfteyi de, köfteyi de hemen airfryer'de yaptım. Yedim. Salata yaptım yanına da. Böyle geçti günüm. Bugün de bir iki gün öncesinden yaptığım pideler vardı. Ondan kalmıştı. Artık bozulacak yani, birkaç gün oldu, kaldılar, duruyorlar. Hemen dolaptaydılar. Onları da onları çıkardım. Bir tanesinin arasına kaşar koydum. Sabah yedim arkadaşlar. Bir tanesini kahvaltıda, bir tane iki tane kalmıştı. Bir tanesi de akşam yine tost yapıp içerisine kaşar da ekleyip e, o şekilde ısıtıp yedim. Şu anda gayet tokum. Başka bir şey de yemem zaten muhtemelen geceye kadar. Yarın sabaha kadar, kahvaltıya kadar bir şey yemem. Bu aralar <laughs> dünkü alışverişimde granola falan almıştım. Onu göstermiştim sizlere. Aslında sabahları granola yiyeyim de, diye düşünüyorum artık bundan sonra. Hani o tarz şeyler yiyeyim diye düşünüyorum ama dediğim gibi Hakan pideleri yemedi. O böyle şeyleri sıcak seviyor arkadaşlar. Aslında tosta bastığımda yiyor ama ekmek de vardı evde. Ona sabah ekmek ten tost yaptım. Kendime de pidenin birinden tost yaptım. Ve pideler gerçekten pastane pidesi gibi olmuş. Yani çok beğendim tadını. Pastane poğaçası gibi olmuş. Bayıldım tadına. Kahvaltıda falan da çok güzel yendi. Bittiler şu anda artık. Bitti yani sonu. Tatlıyı da zaten annemlere vermiştim yarısını. Yarısı da bizde kalmıştı. Onu da akşam işten, Hakan işten geldiğinde falan yiyordu. O da bitti. Salata da bitmişti. Bugünlerde bu şekilde geçiyor arkadaşlar. Şimdi size de bir selam vereyim dedim bugün çünkü hiç kamerayı açmadım. Kahve yaptım. Bugün kahvemi French press'te yapmak istedim. <laughs> Nedense içimden öyle bir geldi. Günlerde filtre kahveyi French press'te yapan çok gördüm. Ben de elimde varken hazır bir deneyeyim dedim. French press'te nasıl olacak merak ettim. Sonuçta tek kişilik kahve yaptığım için kahve makinesiyle de yapıyorum arkadaşlar sabahları. Şu anda normalde günde bir kere içiyorum filtre kahveyi sabah kalktığımda ama şu an canım filtre kahve istedi nedense. O yüzden elimde de hemen elimin altında da French press'im vardı. Onunla bir deneyeyim dedim. Nasıl olacak merak ettim. Şu anda demleniyor. Birkaç dakika daha bekleyeceğim. Başka bir şey var mı derseniz sanıyorum ki yok arkadaşlar. Yarın bir aktüel günü. A yüz bire de bakacağım. Buradaki A yüz bire aktüel gelmiyor. Eğer A yüz bir kapımda da olan A yüz bir kapımda da Alabileceğim şeyler varsa işte bu kargo sınırını falan doldurursam oradan sipariş veririm. Bugün yarın gelir alacaklarım. Çünkü birkaç şey beğenmiştim. Özellikle şu makyaj malzemeleri, Golden Rose'un makyaj malzemeleri, rimeli falan geliyor arkadaşlar. Maybelline'in bazen. Onları alıyordum günlük kullanımda ama maalesef buraya artık gelmiyor. Hemen şu arka sokağımızda bile değil, hemen şurada köşede. Çok sıkıntı benim için maalesef ki. Daha başka A yüz birler bayağı bir uzakta. Yürüme mesafesiyle en az on dakikalık, on beş dakikalık uzaklıkta ve yokuşlarda. O yüzden aslında e, gitmeme nedenim bu yani, hepsi yokuş. Buralarda çok yokuş var. Bizim sokaklar sadece yokuş değil. Ama aşağı inersem tabii ki bunun çıkması da var yukarı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Aslında alışsam onu da yaparım da şu anda e, pek böyle içimden gelmiyor açıkçası, yani yalan <laughs> söylemeyeyim. Neyse, girişimi yapayım dedim. Sonra görüşürüz. Hello, tekrar ben. Duş aldım dedim ya arkadaşlar, öyle bir uyku bastırdı ki beni. Bilgisayarda falan işlerim de yok, Hakan da yok. <laughs> Canım da sıkıldı biraz açıkçası. Şöyle şeyi göstermek istiyordum size. Tırnaklarıma biliyorsunuz takma tırnak falan takıyorum arada. Ama onun yapıştırıcıları da ojeler falan da çıkartmak için aseton da fazlasıyla zarar veriyor arkadaşlar tırnaklara maalesef ki. Ve bu sıralar yine deterjanlarla falan haş-, haşır neşir olduğum için tırnaklarım kırıldı hep. Şu kırıldı mesela, bu kırıldı. Bu şu anda sağ elimde, kamerayı tuttuğum elimde de üç tanesi bayağı bir kırılmıştı. Şu kısımlarından yamulmuşlardı hep. Onları da düzelttim. Şöyle göstereyim bakın. Şunlar hep kısa. Şunun da kenarı kırılmıştı. Törpüledim, düzelttim. Gayet güzel oldu. Şu anda tırnaklarım iyi yani. Bu, bu sol elimdekiler çok kırılmıyor ama tabii ki sağ elim daha çok kullandığım için o daha çok kırılıyor. Ben de güzelce törpüledim hepsini. Sonrasında da oje sürdüm. Böyle bir renk sürdüm. Tatlı bir renk. Zaten hani bu aralar daha çok nude renklere kayığım arkadaşlar. Eskiden hep böyle laciverttir, siyahtır. O tarz renkler sürdüm. Kırmızıyı çok seviyorum. Sürmeme nedenim çıkarırken kenarları falan da kırmızı oluyor parmaklarını arkadaşlar. Takma tırnakla kırmızı ojeyi artık tercih ediyorum ki işte bu şekilde olmasın, yani böyle etraf kırmızı olmasın falan diye. Şimdi böyle bir renk sürdüm. Size de göstermek istedim. Daha önce de bir videomda daha göstermiştim. Elimde, şu elimde egzama tarzı şeyler çıkıyor deterjanlardan dolayı. Şimdi Leo'dan dolayı maalesef ki çizikler var. Yani asla iyileşmeye bir sıkıntı var. Birazcık yine kızarıklıklar falan var. Bu elime yine kremimden süreceğim. Onu da e, hatırlatmak istedim size. Bu kremi tekrardan göstereceğim şimdi. Çayım olmuş arkadaşlar. Önce bir çay koyayım kendime. Hem kremi göstereceğim. Kremden önce de bir şey daha göstereceğim. Kullandığım ve şu anda memnun kaldığım. Evet, çayımızı da alıp odamıza geçelim. Evet, çok uzakmış gibi salona gitmeye üşendim. Öncelikle bunu söyleyeyim. <laughs> Sonra size aldığım şu, ne göstereceğim kız? Şu taytı göstereceğim arkadaşlar. Bakın bu bir termal tayt, sıkılaştırıcı, işte zayıflamak için şu Best Life olanından aldım. Ben bunu bir YouTuber'dan görmüştüm. Favorilerime eklemiştim. Sonra da aldım. Gerçekten şöyle bir şey söyleyebilirim. Bildiğiniz arkadaşlar Korse gibi bir şey yani, o kadar güzel sıkıyor ki bakın fiziği ne kadar düzgün gösteriyor öncelikle. Benim bacaklarımda Allah var. Tombikim arkadaşlar, <laughs> yani yapacak bir şey yok. Bunda zaten benim kilo falan kimse ilgilendirmez. Yani bir tek beni ilgilendirir ama tombikim yani, bunu saklayacak şeyim de yok. Görülüyor yani, ailem, etrafım, herkes bildiği için, gördüğü için benim. O yüzden hani benim saklayacağım bir şeyim yok dediğim gibi. Şöyle bir tane termal tight var. Termal tight arkadaşlar sıkılaştırıyor. Fiziği işte bu şekilde hani düzgün olmasını sağlıyor. Fiziğin duruşu tam bir doksan altmış doksan şeyinde gösteriyor. Yani şuralarda şu an normalde katlar olması gerekiyor benim fiziğimde. Ama kat mat yok şu an. Öyle bir sıkılaştırıyor ki ilk giyerken zaten zorlandım. Kendi bedeninizi alın yazıyordu. Trendyol'dan aldım. L beden aldım ve ilk giydiğim zamanlarda çok sıkı giyiliyor ve şurasında mesela lastik var. Şu kısımlarında daha sert bir lastik var iyice sıkılaşması için. Fiziği gerçekten çok çok güzel bir şekilde sarıyor ve toparlıyor. Bildiğiniz toparlıyor yani bunu giydiğinizde. Bacaklarım zaten mesela şu anda olduğundan iki üç santim falan ince gözüküyor. Normalde üst bacaklarım da kalın. Benim kalçam ve e, göbeğim var zaten. Şöyle döneyim bakayım. Göbeğim de normalde var yani. Burada da yine <laughs> yine çok yok değil de ama yine toparlıyor arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim. Zaten artık yeme düzenimi falan oturtturdum. üç gündür falan gayet güzel ilerliyor. Öncesinde de şimdi Hakan erken geldiği için yemeği de erken yiyoruz. Bu güzel oldu. Bu tayttan da inşallah memnun kalırım. Yani toparlaması çok güzel arkadaşlar. Ben onu söylemek istiyorum öncelikle. Toparlaması falan harika. Bayıldım. İnşallah hani bu fiziği düzeltmede falan da iyi olur. Ben yaklaşık olarak üç dört gündür falan düzenli olarak giyiyorum bunu. Gün içerisinde taytımla dolaşıyorum. Onun dışında yatarken sadece çıkartıyorum. Biraz şu kısmında Şu kısmında beli sarsın diye arkadaşlar, bele tene yapışsın diye, düşmesin diye bir plastik gibi bir şey var. Şöyle yapışması için silikon diyeyim, yani silikon tarzı bir şey var. O bele yapışıyor ki şuraya kadar, işte göğsün altına kadar falan yapışıyor ki oradan düşmesin aşağı. Hani tam her yeriniz böyle toparlasın diye. Ama ben buna bayıldım arkadaşlar. Umarım etkisini de görürüm. Vücut fiziği böyle düzleştirmek, sıkılaştırmak, işte bu tarz şeyler arayanlar varsa ben bu taytı önermek istedim sizlere de. Çünkü ben bayıldım. Evet, yerime kuruldum. Bakın şöyle göstereyim. Bu elimde kuruluk var gerçekten. Hani böyle kuru gözüküyor. Ama bu elim ne kadar güzel, <laughs> pürüzsüz ve tertemiz duruyor. Hani herhangi bir sıkıntı, sorun yok. Hep bu elimde ne olursa oluyor nedense, anlamadığım bir şekilde. Şöyle bir tane Proxin'den aldığım bir üründü arkadaşlar. Bu el, tırnak, ayak bakım yağı olarak geçiyor. Daha önce de gösterdim ve alıp memnun kalan çok olmuştu. Şimdi süreceğim için tekrardan sizlere de göstereyim istedim. Elimin üzerine akşamları gece yatarken falan sürüyorum. Sürdüğümde de elimin üzerindeki egzama tarzı şeylerden kurtuldum. Hem de üç dört günde o sivilce gibi çıkan şeyler geçti. Ara ara böyle yine kuruyor. Yine biraz böyle sertleşiyor falan ama bunu sürüyorum yine geçiyor. E, şu anda fiyatları biraz pahalı ama Proxin'i takip ederseniz tek fiyat günleri oluyor. otuz liraya falan düşer muhtemelen. Artık indirimde çok fazla düşmüyor. Ben bunu aldığımda da ya yirmi liraydı ya otuz liraydı, tam olarak hatırlamamakla birlikte iyi ki almışım ve iyi ki deneyimlemişim. Bittiğinde de mutlaka ve mutlaka Tekrardan alacağım. Şöyle göstereyim, bereketli bir ürün. Hala bayağı var ve ben bunu gerçekten çok sık kullandığım ürünlerden biri. Sadece elimin üstüne sürüyorum. Yani iki elime de sürüyorum. Sadece buna sürmüyorum ama eğer benim gibi sorunları olan varsa bunu bir deneyebilir. Şu anda fiyatları biraz pahalıdır. Aşağıda açıklamalar kısmında videodaki her şey linkim var arkadaşlar. Yine yorumlara falan da sabitlerim. O linkimin içerisinde bu ürünüm de var. Oradan bakabilirsiniz. İndirimleri takip ediyorum. Proxy'nde tek fiyat indirim ya da yüzde elli, yüzde altmış, yetmiş indirimler oluyor. Onları da Instagram'dan sayfamdan haber veriyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Bunu da göstermek istedim. Biliyorsunuz ki dün Şok'tan alışveriş yapmıştım. Şimdi bugün de A yüz bir Kapında'dan alışveriş yaptım. Şöyle bir A yüz bire gireyim dedim. Baktım ki indirimler varmış. Daha öncesinde de A yüz birin Kapında'dan falan çok alışveriş yaptım zaten ama Şok'tan ilk defa yapmıştım. Şok'ta eksiksiz olarak her şey geldi. Yine olmayan ürünler tabii ki de iptal edildi ve gelmeyen bir ürünüm de var. Onların hepsini de sizlere göstereceğim. O zaman aldıklarımı göstermeye başlıyorum. Biliyorsunuz ki A yüz birde hafta hafta on T L ve üzeri ürünlerde falan indirimler oluyor. O indirimdeki ürünlerden de bir şeyler aldım. Onları da sizlere göstereceğim. Şöyle telefonumu da yanıma aldım ki fiyatlarını sizlere de söyleyebileyim diye. Şimdi başlıyorum. Öncelikle amacım aslında maske almaktı arkadaşlar. Bunlar Dermokil'in. Yani Dermokil'in bir ara çok fazla bir tane fondöteni sanıyorum ki ünlü oldu. Bildiğiniz her yeri kapatıyor falan, dövmeyi kapatıyor falan filan diye böyle her yerde reklamları çıkıyordu. Dermokil markasının bu el maskesiymiş ama ayak maskesi, el ve ayak maskesi olarak geçiyordu. Muhtemelen onlar elinde olanı göndermiş ama ben aslında ayak maskesi almak istemiştim. Yapacak bir şey yok. Önemli değil. Elime de yaparım <laughs> yani sorun değil. Kil ve kenevir tohum yağı ile yoğun bakım diyor. Bakalım peeling etkiliymiş. Pürüzsüzleştiriyormuş, nemlendiriyormuş, yumuşatıyormuş ve ışıltı veriyormuş. İki tane el maskesinden aldım. Fiyatını da hemen söylüyorum. Bir tanesi on iki doksan beş T L imiş. Sonrasında yine Dermokil'in kağıt maskelerinden bir tanesi vardı. Şöyle Pure Clean diye hyaluronik asit, yoğun nemlendirici etkisi varmış. Cildi neme doyuyormuş. İnce çizgi görünümünü azaltmaya yardımcı oluyormuş. Salisilik asit ve ciltteki oluşumunu önlemeye katkı sağlıyormuş. Şöyle bir maske, kağıt maskeymiş. Benim kağıt maskelerim azaldı bayağı. Şimdi Gratis'te de indirim varmış. Bugün Gratis'e de bakacağım. Biraz önce şifremi unuttuğum için <laughs> şifremi değiştirmeye çalışıyorum sabahtan beri. Böyle maskeler aldım ve bir tane daha aslında markasını bilmediğim Beauty Girl adında bir maske de varmış. Yine o da kağıt yüz maskesi. Şöyle göstereyim şu maske arkadaşlar. Ama o gelmemiş ve iade olarak da gözükmüyor. Hani iadesini gelmeyen ürünlerin kesip iadesini geri yatıyor, yatırıyorlar. Önemli mi değil çünkü altı T L'ydi fiyatı. Hani çok da sorun değil ama gelmemiş. Yani şöyle bir şey var aslında, ben bilmediğim markaların maskelerini kullanmak istemiyorum açıkçası. Çünkü ne olduğunu bilmiyorum. Yani hani markasının ne olduğunu, iyi mi kötü mü bunu bilemediğim için çok da kullanma taraftarı değilim. Ama daha öncesinde BİM'den, A yüz bir'den özellikle bu aralar çok maske alan görüyorum. Kullanıp da memnun kalan da çok görüyorum. O yüzden ben de alıp denemek istiyorum. Hani önceden deneyimlemiş biri varsa okey ama hiç kimse de görmemişsem eğer ben o markayı, o maskeyi alıp kullanmam arkadaşlar. Tabii ki başkasına iyi gelen bana iyi gelecek diye bir kaide de yok.
İyi de gelmeyebilir. Bu da şans meselesi artık yani. Ve şöyle Mara'nın şöyle french seti vardı. üç tane biliyorsunuz şeffaf ojesi, beyaz ojesi ve rakı beyazı olarak geçiyor. Bunların fiyatı da yirmi yedi buçuktu. Bu da kalmamış mağazada. Mağaza iptal etmiş. Gelmedi. Gelmeyenler, iptal edilenler arasında iki tane ürün var. Sonra on T L ve üzeri miydi? yirmi beş T L üzeri miydi? Öyle bir alışverişte bu sekizli, üç katlı ve kokulu papya havlu otuz beş liraya düşüyordu arkadaşlar. Bunu ben şimdiye kadar ne zaman her alışverişimde neredeyse böyle bir kampanya vardı. Aldığım, yaptığım alışverişlerin hiçbirinde bu tuvalet kağıdı ve kağıt havlular gelmedi bana. İlk defa geldi ve şaşırdım. Bunların da gelmesini beklemiyordum açıkçası. Dediğim gibi bu şekilde sekizli, kokulu, çok da güzel kokuyor. Şu anda elime aldım. Böyle bir tuvalet kağıdı da almış oldum sekizli. Sonrasında şöyle bir tane de kağıt havlu aldım. Bu da altılı arkadaşlar. Bu da otuz beş liraydı. Yine üç katlı altı rulo var ve Papya'nın bir ürünü. Zaten Papya biliyorsunuz ki kaliteli bir ürün. otuz beş liraydı, aynı şekilde aynı fiyat. İkisinin de gelmesini <laughs> beklemiyordum. Geldiğine şaşırdım ve sevindim. Bakımdan çok yine evin ihtiyaçlarının stok alışverişi oldu arkadaşlar. Her zaman lazım olan şeyler, yani çok sıklıkla tüketilen şeyler bu tuvalet kağıdıdır, kağıt havludur. Mesela şöyle bir avantajlı paketimiz var. Bu da yine iki tanesi on T L ve üzeri alışverişlerde on altı doksan beşe düşüyormuş. Signal diş macunu. Sonrasında diş macunu indirimde olduğunda diş fırçaları da hep indirimde oluyor. Bunun iki tanesi de on altı doksan beşmiş, yine diş macunu aynı. Hem yedekli dursun diye alıyorum ben, hem misafir falan gelirse ihtiyacı olursa diye, biliyorsunuz daha önce de söylemiştim. Bu sebeple alıyorum ikisinden de. Sonrasında arkadaşlarım şu anda da kullandığım yumuşatıcı Vernel Karıcı Parfüm kırk yedi doksan beş gibi bir fiyatı vardı. Bundan da aldım. Bu beş kiloluk ürünü. Bayağı uzun bir süre gidiyor. Şu an elimdeki yarısından daha fazla var. Neredeyse bir sene kadar gidiyor yani bana. Çünkü artık sıvı deterjanlarda yumuşatıcı kullanmıyorum. Sıvı deterjanın kokusu geçiyor. Yani çamaşırları sıvı deterjanın kokusu geçtiği için daha güzel oluyor. Daha çok seviyorum o kokuyu. Toz deterjan kullandığımda, yani renklilerde ve beyazlarda daha çok kullanıyorum yumuşatıcıyı. Koku versin diye açıkçası. Ama şimdi bizim evde en çok yıkanan renk zaten siyah biliyorsunuz. Bu sebeple de yumuşatıcıyı pek kullanmıyorum. Yani ayda bir kere falan kullanıyorum diyebilirim. Beyaz hiç çıkmıyor neredeyse. Renkli de çok çok seyrek çıkıyor. Siyah her hafta iki kere falan yıkanıyor. Yine indirimde olan <laughs> ürünlerden biri. Şu Biref'in tabii ki her alışverişimde gördüğümde alıyorum. Gerçekten çok güzel kokuyorlar. A yüz birin BİM'in markalarını falan da denedim ama onlar kokmuyor. Yani herhangi bir şu anda mesela bu şu anda bile kokuyor bana. Buram buram kokusu geliyor. Klozete taktığımda da gerçekten sifon, her sifon çekişimde çok güzel bir koku yayıyor. Bu yüzden Biref'inkilerini çok seviyorum ama diğer markalarından maalesef memnun kalmadım. İndirimde her gördüğümde alıyorum. yirmi üç liraydı bu da. Aldıklarım bu kadardı arkadaşlar. Genellikle evin ihtiyaçlarını almış oldum. Yine uzun süre gidecek şeyler, bayağı almayacağım şeyler oldu. Aa, bir de pil aldım ya. Onu da <laughs> göstermeye gerek yok. Şöyle kolumda led ışıklarım var. Onlar pille çalışıyorlar. Bu yüzden yanımda elim, evimde her zaman yedek pil bulunduruyorum ki video çekerken falan ya da Reels çekerken o ışıkların E, ışıkları açıyorum ki daha güzel bir görüntü sizlere verebileyim diye. Aldıklarım bu kadardı. Videonun devamında neler yaparız hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Selamlar tekrardan, yine sizinle bir gece rutininde birlikteyim. Sabah sanıyorum ki A yüz bir alışverişimi gösterdim en son. Çok monoton gidiyor arkadaşlar hayatım bu sıralar. Kamerayı açmıyorum açıkçası. Aynı şeyleri tekrar tekrar yapmış olmayayım diye. Saatlerimiz şu anda iki buçuk, üçe doğru gidiyor. üçe çeyrek var hatta. Ben ufaktan bir makyaj yapmıştım sabah video falan çekerim diye. Onu çıkarmaya geldim şimdi. Çıkarmışken de hem serumlarımı sürerim, gece serumlarımı, hem de temizlemiş olurum cildimi. Sonra da yatar uyurum. Şöyle yapayım ki saçlarım yıkarken önüme gelmesin, ıslanıyorlar ve yağlanıyorlar sonra. Leo da ayağımın altında. Çıkacak mısın aşkım? Çıkacak mısın? Yüzümde bu aralar yine sivilceler çıktı arkadaşlar şuralarda. Bakın şuralarda falan. Çünkü normalde bunu her gece kullanıyordum. Makyaj yapıyordum sabahları. <laughs> Mecburen akşam da yıkamak için. Yıkamadan hiç yatmıyorum yani. Yüzümü şimdiye kadar yıkamadan yattığım olmadı. Zarla zorla da olsa yüzümü yıkıyorum. Yıkamadığım zamanlarda da hemen ıslak mendille, makyaj çıkarıcı ıslak mendillerle ya da sularıyla, pamukla falan çıkartıyorum. Yani hiç şimdiye kadar makyajla yattığım olmadı açıkçası. Şimdi aslında bu ürünü düzenli kullandığımda gerçekten sivilcelerim gitmişti ama bıraktım. Sivilce falan olmadığı için suratımda makyaj da yapmıyordum. Duşta da başka temizleyicilerle yıkayıp sonrasında da nemlendiriyordum yüzümü. Ama yine sivilceler çıkmaya başladı. Tekrardan bunu günlük rutin, rutinime eklemem gerekiyor. Gece rutinime. Hemen böyle yüzümü bir yıkayayım. Evet, yatak odasına geldim. Gözümden uyku akıyor arkadaşlar. Gerçekten bir an önce uyumak istiyorum. Bu Madecasol'ü daha önce duymuşsunuzdur. Aslında bunu Hakan'a vermişti doktor. Ayağında bir egzama gibi bir şey vardı. İz kalmamak için de kullanılıyor, kullanılıyormuş. Hatta ben bir ara yüzümü yakmıştım biliyorsunuz. Şuralara yağ sıçramıştı. Şu kısma, şuralarıma, şurasıma. Onlara sürmüştüm hep geceleri. İyi de gelmişti arkadaşlar. Kullanmıştım. Şimdi iz kalır falan diye böyle sivilcelerimin üzerine falan sürüyorum onlardan. Neyse, yatarken yine dün göstermiştim zaten şu Magic Mix'in el ve ayak bakım yağını süreceğim elimin üstünde. Bakın dün size göstermiştim ya arkadaşlar. Elim pütürlüydü. Sadece bir günde aynı bu şekilde yapıyor. Bakın burada mesela öyle bir şey yok yani, normal dümdüz.
Elimde sıkıntı yok. Ama bunda vardı dün. Bugün şu anda dünkü kadar yok. Hemen hızlıca nemlendiriyor ve o artık portakal kabuğu görünümü oluyor ya, böyle çöl <laughs> çöl görünümü falan, böyle hani kırık toprak görünümü, o görünümü götürüyor. Cildinizin normal haline dönmesini sağlıyor. Benim günlük rutinlerim bu şekilde. Bir de e, bazen dudak balmı, onu her zaman sürmüyorum. Bazen boğazımı kurutuyor arkadaşlar. O yüzden her zaman kullanmıyorum. Ojelerimi de değiştirdim. Şeye geçebiliriz. Anadolu yakasına. Saçımın tipime bakın yine ya. O kadar uykum var ki arkadaşlar. Bir an önce yatmak istiyorum şu anda. Anadolu yakasına yarın geçebiliriz. Yine bir araba bakma meselesi falan var. Sabahtan gidersek, şimdi kameramı da şarja takacağım. Eğer gidersek sizinle birlikte gideriz. Sizi de yanımda götürürüm zaten. Sabah muhtemelen erken saatlerde çıkarız diye düşünüyorum. Hakan'ı bakalım uyandırabilirsek tabii ki. Saatlerimiz şu anda yine üç oldu ve Hakan kuzenlerimin <laughs> yanına çıktı yukarı oturmaya. Erken kalkarsa eğer erken gideriz. Ama kalkması gerekiyor zaten. Kalkmazsa da yine en geç öğlende falan çıkarız diye düşünüyorum ama karşıya hafta sonu yarın ve çok trafik olur. Erken çıkmamız gerekiyor her türlü. Şimdi ona da mesaj atacağım, gelsin uyusun. Şimdi ben kameramı şarja takayım. Sizinle iki saniye sonra benim için yarın <laughs> görüşürüz. Günaydın arkadaşlarım. Hazırlandım ben. Şöyle giyindim. Boydan biraz sonra gösteririm. Şu an ters açıdasınız. Çok ufaktan bir makyaj yaptım. Hakan çıktı şu anda. Gidiyoruz. Hello. Arabadayız arkadaşlarım. Anadolu yakasına geçiyoruz şu anda. Kocişim araba kullanıyor. Yeni uyandı ve <laughs> gergin. Şimdi yola çıktık arkadaşlar ama çok fazla trafik var. Şimdi yani bayağı bir trafik var hem de. Gerçi bugün zaten hafta sonu normal yani. Şöyle göstereyim. Maalesef ki trafikteyiz. Ne zaman kaç saatte gideriz hiçbir fikrim yok. Gideceğiz, bakacağız. Öyle. Sonra da döneriz. Yanıma şöyle kahvemi de aldım tabii ki, sabah kahvemsiz asla olmaz. Ayılamıyorum biliyorsunuz ki. Kahvem ben. Geçen gün kraker almıştım arkadaşlar susamlı. O krakeri de aldım yanıma. Kahvaltı niyetine de onu yeriz. Kahvaltı yapmayınca da midem bulanıyor. Hakan'cığım sen nasılsın, iyi misin?
Yaşıyoruz be Egeciğim. İyiyim şükür Allah'a. Ama biliyorsun.
Dur.
Geç geç. Bir şey var ya.
Selamlar arkadaşlar. Biraz ani bir geçiş oldu ama evdeyiz. Aslında bugün bayağı bir dışarıdaydık. Araba bakmaya gittik, söylemiştim size. Genelde zaten Hakan arabalara e, içeriden işte teknik özelliklerine, e, temizliğine, kilometresine, osuna busuna şuna her şeyine bakıyor. Ben sadece dışarıdan bakıyorum. Hani araba güzel mi, tipi güzel mi falan diye. Klasik aslında. Ben dışarıdan baktım. Yani kullanmak için değil de daha çok yatırım amaçlı bakıyoruz biz arabayı. O yüzden çok son model bir şey almayı düşünmüyoruz tabii ki de. Tercih edilen arabalar diyeyim. Ee, az yakan, iyi, iyi satılan, yani az yakan, işte ter-, daha çok tercih edilen diyeyim yani kısacası. Öyle bir araba bakıyoruz şimdilik. Sonrasında e, Hakan baktı arabayla, arabanın işte şu anki sahibiyle falan konuştu. Biz bu arabayı Hakan'ın arkadaşı satıyordu aslında. Hakan'ın arkadaşı satarken de bakacaktık. Ama sonrasında da biz bakacağımız hafta şöyle yani Hakan dedi ki mesela yarın gidelim, o araba satıldı. Yarın olduğunda araba satıldı. Yani <laughs> e, şansımıza maalesef ki gidip bakamadık. Aslında Anadolu yakasında satıldı ama Avrupa yakasındaydı. Yani bize şu an şu anki yerden daha yakındı. Hatta Beylikdüzü'ndeydi Hakan'ın iş yeri orada şu anda. O taraftaydı. Ama maalesef ki işte satıldığı için karşıya geçmek <laughs> zorunda kaldık. Bizim eski oturduğumuz yere, yani Sancaktepe'ye satılmış. Oraya gittik, baktık arabaya. Sonra da arkadaşlar buraya geldik. Benim de evde de işim yoktu. Yani eve geldik dediğim Avrupa yakasına geçtik. Evin olduğu ilçeye geçtik. Sonrasında benim işim yoktu. Hakan dedi büfeye gidelim. Ben de okey dedim. Tamam gidelim. Gittik. Orada arkadaşlarımız zaten Hakan'ın eski çalıştığı yer büfe oluyor. Ortak olduğumuz arkadaşımız hala orada duruyor. Onların yanına gittik. Orada oturduk falan. Sonrasında da yine o arkadaşımızın evine gittik. Orada oturduk, muhabbet ettik, sohbet ettik. Yani güzel zaman geçirdik diyeyim. Sonrasında da bayağı geç olmuştu zaten, eve geldik. Ama benim gözümde lens olduğu için arkadaşlar göz kuruluğu yapıyor lens. Ben de daha önce anlatmıştım bunu size. Bir tane lensten sonra sıkmam gereken bir tane damla var aslında. Onu sıkmayı unutmuşum bugün. Ve lens direkt ışınlara, işte gözlük gibi bilgisayar ışınlarını, telefon ışınlarını kırmadığı için benim gerçekten gözlerimi rahatsız ediyor. Bir de kuruluk yaptığı için işte. Ben de baş dönmesi, baş ağrısı falan yapıyor. Bugün baş ağrısı falan yapmadı çok şükür ama sanki böyle başım dönüyormuş gibi hissediyorum. Böyle kafamı çevirdiğimde falan başım dönüyormuş gibi hissediyordum. Bu da bir tık beni tabii ki modumu düşürdü yani. Eve geldiğimde hemen lensimi çıkardım, gözlüğümü taktım ve biraz yattım. Kendime gelmek için aslında. Hani bugünlerde gerçekten hep böyle bir hastalık modundayım ve iki, iki gündür falan başım çok ağrıyordu. Bugün çok şükür başım ağrımıyor. Yine lensten dolayı bu arada. Bugün çok şükür başım ağrımıyor ama işte baş dönmesi fa- falan vardı. O baş dönmesi de beni biraz rahatsız etti tabii ki. Allah'tan o da geçti bu gözlüğü takınca. Lens beni etkilediği için arkadaşlar lens çıkarıp gözlüğü taktığım anda o baş dönmesi falan da gidiyor. Ama baş ağrım varsa tabii ki o geçmiyor. Bu arada arabayı falan size göstermek yani gereği duymadım açıkçası. Çünkü dediğim gibi kendimize Bir araba almıyoruz. Yani kendimizi bunu yıllarca kullanırız düşüncesiyle bir araba almıyoruz. Daha çok yatırım amaçlı bakıyoruz. O yüzden size de çok gösterme gereği duymadım. Hatta ben de bakmadım arkadaşlar. Arabayla, kendi gittiğimiz arabayla yanından geçtik. Orada gördüm. İnip bakmadım bile. Yani Hakan baktı. O anlıyor zaten. Ben anlamıyorum ama baksam da anlamayacaktım zaten. Ben bak dedim işte beğendiysen alırız, beğenmediysen başka bakarız bir konuştuk. Şimdi düşünüyor arkadaşlar. Şimdi başka bakacağız mı, alacağız mı bilmiyorum. Yani daha konuşmadık. Eve biraz önce geldik. Sonra kuzenim geldi bize. Oturduk, çay içtik falan filan birlikte. Şimdi de yine yukarı çıktı. <laughs> Hakan yine kuzenlerimin yanına çıktı yukarı. O yüzden yine konuşmadık yani arabayla ilgili bir şey. Ama ben de size e, en azından bunu neler yaptık gün içerisinde bunları anlatayım dedim. Çünkü sonrasında hani birden geçiş oluyor. Ben kamera kapadığımda da bir araba sollamaya çalışıyordu bizi. Ya ne yapıyor bu ya falan oldum böyle. O yüzden devamını getiremedim o kısmın. Direkt böyle bir geçiş olmuş oldu. Neyse en azından arkadaşlar güzel bir gün geçirdik dışarıda arkadaşlarımızla. Güzeldi yani gayet. E, bu şekilde sizlere de bilgi vermek istedim. Artık bu videoyu da burada kapatıyorum arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.